Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda Beni. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Korkunç Öğretmenin kuzenlerinin oyununu oynuyoruz. Hadi o zaman başlayalım. Hmm. Şaka yapıyorsun abi. Tamam. Televizyon korkusu tamam. Ama bir korku lazım. Tamam, sıkıntı yok, yaparız. Bastım. Yani burada daha yeni yükledim ve yeni oynuyorum arkadaşlar.
Where should we start? Butthead, we gotta
Bu arada kusura bakmayın okuyamadığım için. Yani okuma yazma bilmediğim için okumaya çalıştım. Kusura bakmayın. Başlayalım.
Where the movies at?
Ne dinliyorum. Oyunu bana öğretmeye çalışıyor ama ben es eskiden de oynuyordum. Zaten. Kaç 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 kaç. Eskiden oynadığım için yani biliyorum.
Get ready, boss. I think it's about to get real funny.
Sadece sizin için söylüyorum yani öğretiyorum. Hiç oynamayanlara öğretmeye çalışıyorum. yetmiş beş lazım. Aa, arabalarını
Like a rock star this looking, boss.
arabalarını bozacağız.
Fix this car up, will ya? On it, boss. Lester! Lester!
yetmiş beş lira lazım.
Glass of water, now!
Ben şuradan bir dükkana girelim. Tamamdır, aldım. Tamam, şimdi açtık. Şöyle girelim bakalım. Giremeyiz. Hmm. Yıldızı da alalım. Şimdi güneşte var mı bir bakalım.
Ben
Şimdi şuradan. Aa, şey bitti. Enerjim bitti. Aa. Hiç kıpırdayamıyorum.
Arkadaşlar oyuna galiba yeniden başladık.
Even better looking, boss.
Quit yapping and fix this car up, will ya?
Boss.
Görme beni, görme görme görme. Bakalım.
Lester? Lester! Get me a glass of water, now!
Şimdi
Lester!
Pea brain is holding me back.
Arkadaşlar sanırım gelecekler, kaç.
Kafesi buraya. Yes! Yes, yakaladık. Oldu oldu. Şimdi
Kaç kaç.
Kafesi güzel oldu. Şimdi ne yapmam lazım biliyor musun? Mutfağa gitmem lazım. Acil ve yer
Galiba gelecekler arkadaşlar. Bu arada bu oyun Scary Teacher'ın oyunu gibi yani. Mükemmel bir oyun, size de tavsiye ederim. <clears throat> Yani Scary Teacher'ın yeni bölümleri derseniz birazcık arayın çıkıyor. Hatta ben size bir fotoğrafını göstereyim. Tamamdır, şimdi gösteriyorum. Arkadaşlar şu arası işte bu oyun yükleyebilirsiniz. Her neyse şimdi devam edelim. Arkadaşlar sonra video, sonra videoyla ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Allah. Bir Allah. Beni görmesin, görmesin, görmesin.
Hey, you! Stop right there!
Allah. Ne diyorum? Gelme, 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 gelme. Arkadaşlar. Hop zıplama.
Baksana. Secret Teacher gibi lan.
Aa,
Çimenlik gördüğümüzde böyle yürüyor. Ona doğru gidemiyoruz. Burada benim enerjim çok az ya. Enerji içeceği lazım. Ay. <coughs> Alabilir miyim bir enerji içeceği falan? Yok mu ya enerji içeceği? Enerji içeceği lazım bana. Enerji içeceği. Arkadaşlar bu arada oyunda şöyle bir şey var. Yakalanırsak video biter. O yüzden ben de yani yakalanmamaya çalışacağım.
Ve böylece çiçekler de fotosentez yapmış olurlar. Bir tane çiçek ismi söyler misin bana?
Hadi gel yakala lan. Uzun.
Lütfen gün sonuna kadar grubunuzu oluşturun.
Arkadaş. Bu arada enerjim de biterse video bitiyor. Yakalanırsam da.
Yoksa bana mı öyle geliyor?
Hey, you! Stop right When I see that little rascal again.
Kış. Arkadaşlar az kalsın yakalanıyordum ve video bitiyordu. Al al al. Gelmiyor lan beni.
Hey, you!
Oo bak bunları açılıp
Come on out now. Hey, you! Stop right! You can run, but you can't hide.
al lan.
Stop right! Uh, when I see that little rascal again, you!
Al lan.
Uh, when I see that little rascal again, I'm gonna crush him.
Hmm.
Hey, you! Stop right there! We've got you now. Good luck escaping this.
Şöyle niye? Arkadaşlar şimdi ener biterse mecbur ama mecbur
Be like a rock star in this ride. Better look at boss. Quit yapping and fix this car up, will ya?
videoyu bitirmek zorundayım.
I mean, who even eats this healthy crap? Where's the good stuff at? One of these days, Lester's really gonna get it from me.
Ölüyorum. Açın lan. Açın. Aha. Trambolin. Atlansam ölür müyüm? Çünkü ölünce de çünkü ölünce de video bitiyor. Nereye girdim lan ben? <coughs> Arkadaşlar trambolinde zıplamak gerçekten çok güzel, size de tavsiye ederim.
Maalesef yanlış kişiye geldiniz. Ben artık eski Canan değilim.
<coughs> Arkadaşlar sizin için yani
Dün gece bir deney yaptım. Moraller
.
Arkadaşlar kusura bakmayın ama yani um, gizli geçitleri var adamların, görüyor musun? Görüyor musunuz? Arkadaşlar bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz ve bye. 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 Bye.